Şuna bakın, kokoşlar eski numaralarına başlamış. Niye şaşırmadım acaba?
Ben hep şaşırırım. Vay canına, şuna bakın, bir kamyon.
Hele bir bakayım, herhalde verdim. Bir, iki, üç, dört, zıpla hopla zıpla. Biraz mezdeki. Mezdeki. Mezdeki.
Hiç umut yok. Her zaman çıt kırıldım bir kız olacağım. Çıt kırıldım.
Right foot, two stumps. Left foot, two stumps. Slide to the left. Slide to the right. Crisscross. Crisscross. Cha-cha, real smooth.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere, geriye dönersem yok olayım ben. Koştum bir firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere, geriye dönersem yok olayım ben. Koştum bir firara, beni ölmez.
Dostum dostum, güzel dostum.
Little bit. Coño.